Elia geldi son çizgiye, ceza sahasına doğru pas yerden. Adebayor kontrol döndü geriye Emre Belözoğlu şut, Hof uzandı. Emre Belözoğlu ve Hof. Köşe vuruşu kullanacak Medipol Başakşehir. Kaysara kontrol. Kaysara orta sekti arkaya doğru. İki futbolcu karşısında yerden oynadı, hatalı bir pas Palisevic. Sessegnon, Elvis Manu ama faul kararı. Emre Belözoğlu gönderdi topu. Adebayor vurdu. Top ağlara gitti, gol. Emmanuel Adebayor doğum gününde attı golü. Medipol Başakşehir 1-0 önde 28. dakika Adebayor. Togolu Lig'deki 12. golünü attı. Asker selamını verdi. Kendi kendine doğum günü hediyesi Adebayor'dan. Emre Belözoğlu'nun kullandığı serbest vuruş. Adebayor'un kafa vuruşu. Arka bölüme doğru geldi. Gökhan. Osoro. Çizgi halinde Medipol Başakşehir savunması ceza sahası dışında. Sessegnon kullandı. Top kaleye doğru gidiyor. Volkan Babacan dokundu. Korner. Aydın güzel bir pas verdi. Halili bekletmeden orta. Arkaya doğru geldi. Açtı Kaysara'yı. Elvis Manu ceza sahasında çaprazda süratlendi. Şut, top dışarıya gitti. Elvis Manu. Gençlerbirliği beraberlik golüne yaklaştı. Döndü ortaya doğru. Aydın. Aydın yerde kaldı, faul. Bir duran top şansı da arka arkaya serbest vuruşlar. Mossoro'nun faulü. Hakem kullan dedi. Halili geldi. Vurdu ve gol! Top ağlarda 1-1. Halili frikikten attı. Beraberlik golü. Volkan top ağlarında görüyor. Medipol Başakşehir 1, Gençlerbirliği 1 Halili. Baktı ceza sahasına. Ortaya da yaptı. Geldi arkaya. Adebayor indirdi. Şut savunmaya koydu. Mossoro vurdu Palisevic. Abdullah Avcı. Gökhan. Halili araya girmek istiyor. Emre dokundu ama kart çıkacak. Gökhan İnler bir sarı kart gördü. Serbest vuruş. Maçın 59. dakikasında Gökhan sarı kartı gören isim Medipol Başakşehir'de. Verdi pasını. Jailton sola bıraktı. Milinkovic çevirdi. Uğur vuramadı Epureanu. Epureanu. Mossoro. İrfan Can. Attı pası. Visca hareketli. Edin Visca yerden çevirdi. Adebayor çaprazda. Şu dışarıya gitti. Emmanuel Adebayor.
Emre'nin arkasında kaldı, atak devam edecek. Emre Belözoğlu kaldırdı topu. Adebayor ceza sahası indirdi. Şut İrfan Can'dan, kaleci off. İkinci pozisyon yine off. Gole yaklaştı Medipol Başakşehir. Adebayor'un pası, İrfan Can vurdu, kaleci off. Önemli bir şans Medipol Başakşehir adına. Emre kullandı, kale sahasına doğru geldi. Epureanu vurdu, boşta kaldı, Samu uzaklaştırdı. Ahmet Oğuz. Maç bitti. Medipol Başakşehir 1, Gençlerbirliği 1 maçın sonucu değerli futbol severler.